Herkese aynı şeyi söyleyeceğim, size de söyleyeceğim. Türkiye ağlıyor, gökyüzü de ağlıyor. Ferdi Tayfur'a ağlıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz? Yani hepimizde derin izler bırakan bir usta.
Çok güç konuşmak aslında ama e, tüm sevenleri gibi ben de kendisini çok seviyordum. Hem onun iyi bir dinleyeniydim, hem sahnede onun şarkılarını söylemekten büyük keyif alıyordum. Yani uzun yıllar önce onunla e, iki bir televizyon programında karşılaşmıştık ve aynı kulisi paylaşmıştık. Yani onun sanatı, şarkıları kadar onu tanıdığım için çok mutluyum. Çünkü gerçekten çok da iyi beyefendi ve bana nasihatlar olan bir insandı. Şarkısını okuyacaktım. Dinlemek nasip olmadı. Ben de keşke dinle, dinleyebilseydim.
Size ilk size ilk Barbie diyen ünlülerden biri.
Böyle üzgünüm.
Barbie gibi kız demişti.
Evet, evet, evet.
Çok iyi hatırlıyorum. Yani her ölüm erkendir ama bu sanki biraz erken oldu Seda Hanım.
Allah gani gani rahmet eylesin, nur içinde yatsın, bilemiyoruz. Belki bizden daha çok seviyordu, yanına aldı, öyle diyeceğiz. Kendimizi teselli edeceğiz, dualarımıza yalnız bırakmayacağız. Zaten büyük eserler bıraktı. Hep kalbimizde olacak.
Bir gün gitse bile hatırası yeter diyoruz o zaman.
Hatıran yeter.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol Sametciğim, teşekkür ediyorum.